Hepinize selamünaleyküm dostlar. Kırıkkale Karşıyaka pazarındayız. Pazar pazar günleri kuruluyor. Şu arkamdaki kalabalığı görüyorsunuz. Bu kapalı çadırın içi bir pazar olarak kuruluyor. Şu açıktaki yer tavuk pazarı olarak kuruluyor. Pazar pazar günleri kuruluyor. Sabah saat dokuzu kırk geçiyor şu an. Pazarda bakalım fiyatlar nasıl. Ona göre görüşürüz. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar pazarın başında çorapçı abimi gördüm. Hemen kendime çorapla başladık. Daha tavuğa gelemeden çoraba başladık. Buradan beş çoraba normalde yirmi beş diyor, bize ikram yaptı. yirmi lira vereceğiz bakalım. Abi şuradan on beşi al. Şu on beşi. Bir de şu beşi çek sana zahmet.
Oo. Kaç kişi var?
Yayında mı?
Çoraplar depreme dayanıklı.
Depreme dayanıklı mı? Depremden haber veriyor diyor ha. Çoraplar dursun, ben geçerken alacağım abi. Tamam. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Pazara bakalım. Biz daha bu hurda kısmındayız. Daha öbür tarafa gelemedik. Ama pazar bugün canlı maşallah. Burada köylümle başlayacağız. Allah nasip ederse pazara doğru yürüyoruz. Dostlar bu arada <clears throat> hemen videonun ilk dakikalarında size bahsedeyim. Lütfen pazara, kanala abone olmayı, pazara abone olmayı diyecektim. Pazara abone olmayı, kanala, pazara, bize unutmayın. Videoya yorum atmayı unutmayın. Bizi bir de nereden seyrediyorsunuz? Bir şehirleri aşağıda yazarsak hem yorum olmuş olur bizim için, hem de nerelerden takipçimiz var. Ona göre bir bilgimiz olmuş olur bizim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk abi. Sen gör işini gör, ben yaklaşacağım.
Sen çek. Verdiler. İki tane alacağım, şunu da al. yüz lira yaparsan üçünü ver. Ya ben sana bak hele oğlum fiyat söylüyorum, sen vicdansızlık yapıyorsun.
Atakslar, tintetler var.
Sen, zaten ben sana geldim bir daha yetmiş deyip altmış verdim. Buyur abi. Buyur abi.
Abi tintet fiyat.
altmış lira.
Ataks fiyat.
Atak da altmış olur, altmışa verdik.
altmış var. Aradaki horozlar.
Abi değiştirir, fark etmez ya. Yok yok, geçen hafta geldim. Bilmiyorum abi, onu diyorum şeyde değiştirdik şeyde. Orada hemen.
üç, dört, beş.
Ne istiyorsun? Abi kıçında yumurtasını veririm ha. Şunların kıçında yumurta var. Ha şunların kıçında ha. Sen şimdi şu horozu mu değiştireceğiz? Ben bir horoza bakayım da ona göre.
beş tane Hint gördüm abi tavuk.
Aynen yüz elli lira kardeşim o Hintler.
Tane yüz elli. Şu arada evet altmış dedin daha yeni lan.
Atarslar altmış beş lira. yedi lira abi.
Daha yeni altmış dedin.
Sağ olasın.
Şu horozumuza ne istiyorsun horozsa?
altmış beş. Buğday altı buçuk abi.
O da altmış beş diyor. Abicim pazar olsun. Senin müşterin kalabalık. Allah'a emanet. Buyur abi.
Nerede lan?
Burada güzel bir Hint tavuğu varmış. Satıyor mu reis, aldın mı?
Aldım abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Tüyüncü ömrü olsun. Kaç aldın?
yüz elli.
yüz elliye maşallah. Allah hayırlı yavrularını almayı nasip etsin. Pazara civciv gelmiş dostlar. Civcivleri şuradan görebiliyoruz.
Abim de gelmiş. Saygılar, sevgiler arkadaşlar, takip edin.
Allah razı olsun. Sen de göstereyim mi?
Gösterebilirsin Sayın abi. Abimi takip edin, çok değerli bir abimdir. Saygılar.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Abi takipçilerimiz de artık pazarda tanış olmaya başladık ya. Şurada ispenç var, göremiyoruz altını. Şurada bıldırcınlarımız var. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Bıldırcınlara da fiyat alamadık. Şuradan bakalım.
Arkadaşa verin.
Selam aleyküm. Abi bu civcivlere fiyat ne istedik? Ne, köylü mü bunlar? Ligorin. Ay, bu da mı o Ligorin? İkisi de mi Ligorin?
Köye daha gitmediler bunlar.
Daha gitmediler mi?
Benimkiler bende var köyde.
Geleceğim, yanına geleceğim. Allah'a emanet abicim, hayırlı işleriniz olsun. Abi bunların ırkı nedir?
Apanzer.
Rapunzel.
Apanzer.
Apanzel. Ben ilk defa gördüm pazarda maşallah. Bir horoz bir tavuk var.
Bunlar pazara satmaya gelmedi de yumurta paylaşımı yapıyor.
Bundan yumurta veriyorsun yani.
He, yumurta getir.
Ta- yumurtası kaç para?
on lira.
Tanesi on lira yumurtanın. Şunlar onun goldu değil mi? Maşallah. Burada bir silver bir gold var. Şöyle. Şu ne abi?
Bu bir yanda G S G. G S G şu da geride Hint tavuğu.
O Hint'i biliyorum. <laughs> Şunu bilmiyorum ama oturunca anlayamadım. Şunlar Habeş galiba. Onlar bizde mi?
Abi şey, onlar da bizim
Burada da beş var. Abicim pazar olsun, hayırlı işlerin olsun. Şu kutuda ne var onda bakak mı? Ha, kutumuz satmayaymış. Şurada Habeş var bir takım. Takım ikisi de horoz galiba. Yok. Takım. Şu horoz, şu tavuk. Kaç para abi? üç yüz lira. Maşallah. Pazar olsun abi, hayırlı işlerin olsun. Burada atakslar var. Biraz yaşlı galiba, ben tam bilmiyorum ama. Fiyat ne istiyoruz atakslara reis? elli lira. Burada keller var. Türkel.
Kirkoya bakacağım kardeş, var mı sen abi?
Kellere fiyat? Keller Çi- üçü yani. Çifti deyince takımına altı yüz liradır reisim. Burada bir horoz iki tavuk var. Hayırlı işleriniz olsun. Allah'a emanet olun. Abi. Şurada ne var? Atakslarımız var. Selamünaleyküm. Şunlar kimde? Bunlara ne istiyorsun bu horozlara?
Abi bu yetmiş sadece aralarında batmış geri alan üçü yetmiş.
Hepsi yetmiş diyorsun yani. İnşallah satarsın canım benim. Astrolog mu? Ben ataks dedim. Aha paça. Yok paça da yok. Astrolog. Ben bilmiyorum arkadaşlar, yanlış anlamazsanız. Bu astrologlara kaç para istedik abi? Tane yüz. Bunların yaşları nedir abi? Bir yaşında. İnşallah satarsın abicim, hayırlı işlerin olsun. Bunlar Aybara herhalde. Selamun aleyküm. Bunlar etlik mi hocam? <clears throat> Fiyat ne istiyoruz Aybaralara? Tane yüz lira. Atakslara ne istedik? Atakslar altmış beş. Şu horozlar öndeki. Horoz yetmiş dedi. Bunlar ne abi? Maviciler altmış beş lira der abim. Abicim pazar olsun, hayırlı işlerin olsun. Burada bir Hint gördüm. İki Hint. İki de horoz var. Kümes horozu. Selamünaleyküm dayım. Fiyat ne istedik abi bunlara? yüz yüz lira yani tane tane. Dostlar inşallah satarsın abicim. Pazar olsun. Burada bakalım ne var pazarın devamında. Selamünaleyküm. Oraya da geleceğim abi.
Bunlar ırkı nedir hocam? Irkı nedir bunların? Bir ırkı var mı yani?
Bunlar kel Türkiye.
Evet. Köylülerimiz ve Türkiye kel horozlarımız var. Fiyat ne abi? Tane yüz lira demiş abi. Abicim inşallah satarsın. Şurada üç tane Hint var. Diğeri de köylü galiba. Tam bilmiyorum ama. Denizli mi? Kırması. Fiyat ne istiyoruz abi? Hintlere? yüz elli. Hint o da şey o da yüz elli. Maşallah abi. Pazar olsun abi, hayırlı işleriniz olsun. YouTube'da aynen. Merdan'ın köyü. Takip edin gülüm.
Bu namı değer Boyka. Bu da namı değer Boyka abi.
Yapma. Bakalım.
Horozları var. Çok güzel gerede horozları var.
Maşallah.
Namı değer Boyka.
Maşallah.
Gelin abi gelin. Haydi. Boyka'ymış lakabı. yüz elli diyor, yüz elli.
Ne olur çocuğu ne olur?
yüz elli aşağı olmaz diyor.
Hangisi bu mu? yüz elli.
Çok yani, çok para.
Yok ya.
Çok para.
Aha pazarlığınızı yapak haydi.
Atlayacak dışarı atlayacak.
İşte işte şu hayvanı.
Hı?
İşte.
Ne diyorsun abi?
Şuna işte para.
Abi pazarlığa geldik.
Büyü yok mu bunun büyüğü?
Yok ya. Büyüğü var ama onu sat, satmıyoruz. Bize lazım.
Tamam o buna vurmuş oğlum. Bu horoz zaten kenardan darbeyi almış bu yavru.
Mevsim, mevsimi geldi. İnsan kaçıyor bile hatta. Onun yavru almanız lazım şimdi.
Benim çıktı.
Bende var abi bende.
Basmaz değil mi daha ya?
He? Yavru yavru da.
O da yavru iki.
Ondan mı
O daha ötmemiş.
Bu bir ay, bir aya kadar basar.
Ne şuna de?
O kadar istiyorsan yüz kırk. Daha aşağı inmem.
yüz lira sana.
Yok olmaz.
yüz lirayı ben de verdim de vermedi.
Ben de veririm ha, yüz liraya vereceğiz.
yüz lirayı hemen ver ala.
Hemen parçalayak hayvanı yiyek. <laughs> yüz liraya. yüz lira.
Kesek bir kanadından ben tutayım bir de o tutayım parçalayalım.
<laughs>
Ama kendi emsaliyle tutar.
Allah'a emanet.
Var abi, Hakan'ı çek. Hakan'ı çek abi lan.
Çektim, Hakan da çekti. Şuradan devam edelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bize ne getirdin bu hafta?
Abi bu hafta mavi var, astrolog var. Süsekler bitti.
Mavici fiyatlarımız kaç para?
yetmiş lira.
Bunlar astrolog mu?
Evet abi.
Astrolog fiyatlarımız kaç para?
O da aynı yani.
Bu da yetmiş. Sen tek düze fiyat seviyorsun zaten.
Tek fiyat daha iyi oluyor.
Sen öyle seviyorsun ya. Astrolog'un devamı şur arkadaşlar. Şunlar ne abi? Mavici devamı var burada. Buradan açılıyor mu? Ola
Bunları kaçırırsak bir daha yakalayamam.
yakalarız ya. Şuradan.
Hepsi yetmiş lira der abi.
Evet abi.
Abicim pazar olsun. Hayırlı işlerin olsun. Şurada da
Gel abi.
hem günlük hem haftalık civcivler var. Selamünaleyküm. Reis bu civciv ne civcivi? Aha bir kel var, onu gördüm. Karışık galiba bura. Haybara mı? Bir de kel gördüm ya, o yüzden diyorum.
Aha bunlar da.
Aynen. Maşallah. Ne istiyoruz fiyat?
Hangisini?
Köylüye ne istiyoruz? Köylü diyorum.
Köylü on lira.
Haybara'ya ne istiyoruz?
Haybara da yedi lira abi.
Köylü on dört. on diyorsun.
on lira.
Ha, ben, ben bugün duymuyorum vallahi. Bugün bir sıkıntı var bende. Maşallah. Şunlar Haybara'nın devamı.
Bunlar da Haybara.
Aman hayvanlar üşütmeyelim. Allah'a emanet. Burada suluk yemlik sende mi? Bunlara ne istiyor? otuz lira der kardeşim. Başkan hayırlı işlerin olsun. İnşallah satarsın. Arkadaşlar pazarın aslında girişine ama çıkışına doğru gidiyorum şu an bizim videoda. Selamünaleyküm. Yem kaç para dayı?
Bu da yedi lira. Yumurta yemi on lira, civciv yemi on lira.
on oldu diyorsun ha.
Yükseliyor.
Her gün, her hafta. Her, her hafta yükseliyor. Allah'a emanet. Şurada iyi bir salma kafes var. Salma kafes değil, muhabbet kafesi büyük. Ha, benim için küçük. Yani Ankara'da terastaki kafesin yarısı kadar herhalde bu. Dostlar. Abi müşterisi var diye yanına uğramadım. Şurada muhabbetler var. Renklere bir bakın maşallah. Aman abla.
Ya siz olmuş. Başkasına konuşmam.
Burada bir ördek var. İyi de bir horoz var. Abicim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Köylülere ne istiyorsun abi?
sekiz lira.
Köylüler bunlar değil mi?
Hayır onlar değil. Onlar Çin Plymouth Cross.
Plymouth'la Cross.
Ha, Çin Plymouth Cross bari toplanmışlar.
Üşümüş hayvanlar herhalde ya.
Soğuk daha.
Ya pazar bu hafta şey hava olarak kötü.
Sert.
Bunlara ne istiyoruz abi?
Bunlar sekiz lira. Onlar içinde boynuyorluk falan da var.
Aynen kel, kelmel de var. Ördek civcivine ne istiyoruz abi?
on lira.
Ördek civcivi günlük değil mi bunlar?
Günlük onlar. Daha yeni çıkıyor.
Günlük maşallah abi. Abicim pazar olsun. Şunları sormadım ama bunlar.
Bunlar sattık.
Onları verdik mi? Muhabbetlere ne istiyoruz?
seksen.
Muhabbetlere de tane seksen der.
Abicim Allah'a emanet. Selamünaleyküm. Abicim ne yapıyorsun? Nasılsın?
Teşekkür ederim diyelim. Sen ne yapıyorsun?
Elhamdülillah abi. Biz de biz elhamdülillah abi.
İyidir inşallah.
Ramazan'dan oruçtan devam.
İyi. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun abi cümlemizinkini. Ne getirdin bize bu hafta?
Getirdim de sattım yani.
Bunları verdin mi? Amerikanlar yüz liradan vermiş abi Amerikan. İki dişi bir erkek mi var? Erkek de bayağı iyi maşallah.
Gazdan ağır.
Gemi gibi. <laughs> Maşallah.
Gemi gemi.
Bunları kaça verdin abi?
Şunlara ben altmışar lira istiyorum kardeşim.
Horoz?
Horoz yüz lira.
altmış, altmış, yüz. Arkadaki horozumuz. O da yüz. Burada yumurtalar var. Şunlar ördek yumurtası. Ördekle mi bir buçuk abi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Bana küçük bir yer şöyle iki tane kafesime. İki tane kafesime. Ne bak dayı? Ne ya şunları koyayım. Şuna koyayım. Şurada koyayım. Ha şöyle koyayım.
Dur, şur, şurada da muhabbet var.
Tavuklar gör.
Birbirinizin işini bölmeyin abi la.
He?
<laughs> Şurada da muhabbet var la.
Sıkıntı yok. Gönüllerimiz bir. Görür mü ki ya? Var değil mi? Seni seviyorum o yüzden.
Aman ne getir? Aha kanarya getirmişsin sen bize.
Geçen hafta bir göreydin. Ben yokum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir gör.
Bize kanarya değil mi reis bunlar?
Onlar ispinoz.
İs Gökkuşağı ispinozun.
Gökkuşağı ispinozu. İnternete, internete yazsın renklerini bir görsün. Bu da rengini atacak.
Bizimki sarı pembe olacak değil mi bu?
Kırmızı, mavi, sarı, yeşil o kadar ya.
Maşallah. Şu kanarya onu, onu gördük, onu bildik. Maşallah. İspinoz mu dedin reis bunlara? Fiyat biliyoruz mu abi? Sen biliyor musun fiyat? Burada da muhabbetler devam.
Sarı kuşa bakak baba. Abi sarı civciv kaç lira?
Kaybetti. Ulan bilmiyoruz ki. Bana kalırsa ben satarım şimdi bak. Bak. yüz lira diyoruz dayı.
Niye? Muhabbetlere mi? Abi yetmiş liradan vereyim ya.
Ben de yüz dediydim abi la.
He? yetmişe ben evden sat, evden satıp Ankara'ya gideceğim.
Satacaktım yüz. <laughs> İspinoza ne diyorsun abi?
Yavrular çok güzel yavrular. Ana babaları çok güzel. Kendi yavrularım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok erkek.
Yemin üstünden geçtik.
Hep yavru daha küçük onlar. Yuvadan daha üç dört gün oldu atıyorlar.
Şuna bir fiyat ver de kaçacağım abi.
Ona mı? Ne diyorsun? Ha sen de fiyatlardan ayıkıyorum.
Bana bir söyle ya. Video çekiyorum.
Ee, öyle mi? Sana yüz, iki yüz lira olur ya o.
iki yüz lira dedim. Ben kaçtım abicim.
Aynen. İspinoz, gökkuşağı ispinozu.
Hepsini inşallah verirsin abi. Allah'a emanet.
Teşekkür ederim. İşin, işin rast gelsin.
Burada ispenç var, bir tane yakaladık. Ötüşünü de yakaladık. Fiyat ne istiyoruz abi bunlara? Çiftine iki yüz elli der. Köylülerimiz var. Değil mi köylü abi? Fiyat ne istiyoruz köylülere? Şunlar yüz yirmi. Bunlara da yüz elli lira der. Bunlar biraz daha etli, biraz daha yaşı onlardan fazla çünkü. Şu babayı toraza ne istiyoruz abi? yüz lira. Abicim pazar olsun, hayırlı işlerin olsun. Dostlar şurada da bir Plymouth gibi bir horozlar var iki tane. Aa, civcivlere gelmişiz, dur. Abicim pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Burada burada ördekler var.
Abi ben sana çok kızıyorum.
Geldim. Engin abim gelmiş.
Bugün benim şeye gel.
Bugün bugün gelemem.
Çiftliğime gel ya.
Yarın geleyim mi Engin abi la?
Olur abi gel ya.
Haberleşeceğiz. Arkadaşlar burada ördek civcivi var. Tavuk civcivi var.
Hepsi var hepsi.
Gaz var mı bilmiyorum ya.
Pazar büyüyecek. Vallahi billahi.
Maşallah.
Etlik var. Abi.
Şurada etlik iki tane de horoz mu tavuk mu artık?
Tavuk tavuk.
İyice maşallah kilosunu da almış.
Bak.
Fiyat ne abi etlikte?
yüz yirmi lira.
yüz yirmi lira. Şu günlüklerde
Adam
Engin abinin mi? Şu, şu iki haftalıkta iki haftalıkta Engin Bey
kaç sene var? Abi bay.
Engin Bey çalışıyor Engin Bey.
Engin abi iki haftalık ta, civciv kaç para?
on lira abi, on lira.
Şunlar
Yedi buçuk.
yedi buçuk.
iki lira.
İki lira şurada civcivler var.
Aa, bir liraya. Aa, on lira de.
Bunlar on lira. Maşallah. Ama biraz ıslanmış mı bunlar abi? Bunlar niye böyle ya?
Abi pis bunlar işte ya.
Ellemiş mi, ıslanmış mı artık?
Haybara.
Haybara tane. Bak şu, şu da gidici abi bak.
Yedi buçuk.
Gö, gö, götü sıkıntıya girmiş ona. Hayır onu.
Ben çektim onu.
Harbi mi diyorsun lan? Ulan abi. Engin abi.
Aa bak. Seksen var.
Sussex mi onlar?
iki lira abi. Evet. Aynısı bak. Onun aynısı.
Tane iki lira. Gençler de civcivlerin başında maşallah.
Engin abi numaranı ver ya.
Abi sıfır beş yüz kırk bir yedi yüz seksen beş sıfır dokuz otuz bir.
beş yüz kırk bir yedi yüz seksen beş sıfır dokuz otuz bir top
Ö, e, bu ördekler toptan sekiz lira. Mast var hakiki safkan yetmiş lira abi.
yetmiş lira.
Safkan evet.
İri değil mi? Büyük yani onlar.
Safkan. Mast kaz abi.
Anladım. Anladım. Gazı biliyorum abi.
yirmi günlük.
Alman mast gazı.
Ha evet. yetmiş lira.
yirmi günlük tane yetmiş lira.
Aynen.
Maşallah.
Bedava abi.
Ben bilmiyorum masta fiyat.
Masta o abi.
Maşallah abi. Ben seni akşamüstü arayayım abi. Yarın için konuşalım.
Olur abi.
Tamam. Engin abinin bakalım. Üretimhaneye bir gidelim dostlar. Abicim senin nezdinde. Allah'a emanet olun.
Sağ ol abi.
Dostlar kendinize iyi bakın. Şöyle civcivlerinden de bitirelim.